Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz. Gelin dizisinin yeni bölümünde neler olacak hep birlikte bakalım. Öncelikle artık Hançer ve Cihan'ın kavuşmasını istiyoruz. Ne olursa olsun bu kadar acının ve yanlış anlaşılmanın ardından onların bir araya gelmesi gerekiyor. Ve tabii ki Beyza'nın da hak ettiği cezayı çekmesini istiyoruz. Eğer siz de aynı fikirdeyseniz videomuzu beğenin ve sayımızı herkese gösterelim. Birlikte daha güçlü olduğumuzu hissettirelim. Bu bölümde en çok konuşulan ve izleyiciyi en çok tatmin eden sahne kesinlikle Sinem'in Beyza'ya haddini bildirdiği o muhteşem andı. Beyza bunca zaman istediği gibi insanları manipüle etti, herkesi kontrol etmeye çalıştı. Ama Sinem ona öyle bir ders verdi ki Beyza bile neye uğradığını şaşırdı. Sinem'in bu tavrı gerçekten ilham vericiydi. Ne olursa olsun asla boyun eğmedi, Beyza'nın karşısında dimdik durdu. İşte görmek istediğimiz Sinem buydu. Tabi Beyza'nın bu yaşananları unutacağını sanmıyoruz. Aksine bu olay onun Sinem'e karşı öfkesini daha da artırdı. O kadar gururlu ve kibirli ki böyle bir yenilgiyi kolay kolay kabullenmez. Kesinlikle yeni bir hamle yapacak, Sinem'e zarar vermek için elinden geleni ardına koymayacak. Ama biz de Sinem'in bu mücadelesinde onun yanında olacağız. Çünkü o, Beyza'nın karşısında durabilen nadir insanlardan biri. Gelelim Cihan ve Hançer meselesine. Ah Cihan, neden bu kadar sertsin? Neden Hançer'i her seferinde incitiyorsun? Aralarındaki gerginlik gitgide artıyor ve bu bizi fazlasıyla üzüyor. Cihan sanki içinde biriken tüm öfkeyi Hançer'den çıkarıyor. Ama Hançer, o artık eskisi gibi değil. Önceden sadece Cihan'a karşı sesini çıkarabiliyordu ama artık değişti, güçlendi, kendine olan güveni arttı ve biz de istiyoruz ki bu güçlü duruşunu asla bozmasın. Artık kimseye boyun eğmesini, kimsenin onu ezmesine izin vermesini istemiyoruz. Özellikle de Beyza gibi insanlara. Hançer kendisini yalnızca Cihan'a değil, herkese kanıtlamalı. Onun artık geçmişin acılarını geride bırakıp gerçekten savaşmasını görmek istiyoruz. Çünkü o bunu hak ediyor. Çünkü biz ona inanıyoruz. Ve şimdi en çok beklediğimiz kısma gelelim. Gerçekler artık birer birer ortaya çıkacak. Engin'in bir şeyler planladığını görüyoruz ve bu planlar dizinin seyrini tamamen değiştirecek. Özellikle de Yasemin'in ölümünün arkasındaki sırlar nihayet açığa çıkacak gibi görünüyor. Ve Beyza, işte o zaman gerçekten köşeye sıkışacak. Ama Burada büyük bir soru işareti var. Nusret, kızı için yine devreye girecek mi? Daha önce de Beyza'yı kurtarmak için her şeyi örtbas etmişti. Peki bu sefer? Beyza'nın bu kadar kolay kurtulmasına izin verilirse büyük bir hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Ama içimizde bir his var. Beyza'nın bu kez kaçışı olmayacak. Çünkü adalet bir şekilde tecelli edecek. Son olarak Cihan ve Hançer aşkı, artık güzel gelişmeler görmek istiyoruz. Bu kadar acı, bu kadar gözyaşı. Artık biraz da mutluluk görmek istiyoruz, değil mi? Belki bu hafta değil ama haftaya, işte o zaman her şey değişebilir. Aralarındaki tüm engellere rağmen biz hala onların kavuşacağına inanıyoruz. Çünkü onların aşkı her şeyden güçlü. Evet, benim Gelin dizisinin yeni bölüm analiz ve tahmin videom burada sona erdi. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız videomu beğenmeyi unutmayın, kanalıma abone olun ve bir sonraki analizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.